Leyla, ne yapıyorsun sen? Bırakır mısın şunları? Geç şöyle yatağa.
Ömer lütfen bırakır mısın beni?
Dinlenmen lazım senin. Dinlenmen lazım. Ya niye inat ediyorsun?
Çıkarsan giyineceğim lütfen.
Bırakır mısın şunları?
Ömer bırakır mısın? Tamam çıkmıyorsan burada giyineceğim.
Dinlenmen gerekiyor. Farkında mısın şu an? Hayır.
Ne arıyorsun sen böyle yatağın içinde?
Ya hocam çok sıkıldım lütfen. Hiçbir şeyim yok benim. Gayet iyiyim. Yardım etmek istiyorum.
Sıkıldım nedir ya? İyice yurda çevirdin ha burayı. Yat. Yat hadi yat.
Hadi Leyla'cığım yat. Şu ultrasonu da alalım şöyle.
Böyle despot olmak lazım demek ki sana söz dinletebilmek için.
Ömer lütfen beni merak etme sen artık.
Endişelendim seni öyle görünce. Tamam mı? Korktum.
Teşekkür ederim ama korkmana gerek yok benim için. Endişelenmene de gerek yok artık.
Şimdi ilaçlı anjiyo temiz çıktı. Sıkıntı yok. Fakat bu hormon değerleri beni biraz şüphelendirdi, düşündürdü. Damarlarında bir tıkanıklık da yok. Ama yine de ben bir kalp ultrasonuna bakmak istiyorum. Uzan bakalım.
Geçmiş olsun.
Görüyor musun sen de? Şimdi gördüğün gibi kalbin sol tarafındaki pompalama işlevindeki geçici bozukluk bize tek bir şeyi ifade ediyor. Tek bir şeyi. Apikal balon sendromu. Yani halk arasında bilinen adıyla, yaygın adıyla kırık kalp sendromu. Leyla, şimdi beni çok iyi dinliyorsun, can kulağıyla dinliyorsun. Yapmamız gerekenler belli. Şimdi seni bir koruyucu tedaviye başlatacağız, tamam mı? Bir süre beta bloker ilaç kullanacaksın. ACE inhibitörleri ve diüretik ilaç kullanacaksın. Ki tekrarlanmasın. Sonrasında kan sulandırıcıya başlayacağız bu ilaçlara. Sonrasında tabii senin çok iyi bir şekilde dinlenmen gerekecek. Bol bol sıvı tüketmen gerekecek ve stresten uzak durman gerekecek. Özellikle buna çok dikkat edeceksin. Destekleyici takviyeler, vitaminler vereceğiz sana ki kısa sürede ayağa kalkabil. Duyuldu mu?
Duyuldu, duyuldu, anladı o.
Hadi biz gidelim. Ben alırım.